Evet arkadaşlar, şimdi tekrar ederek gideceğiz test üzerinden. Evet, sorumuzu okuyalım. Türk Yıldızları adı ile tanınan yüz otuz dördüncü Akrotim Filo Komutanlığı Türk Hava Kuvvetleri'ni ülkemize ve tüm dünyayı tanıtmak amacıyla kurulmuştur. Tamam. Burada bize aslında uzun soru diye sizin tabir ettiğiniz yeni nesil sorularda en aklınıza karıştı. Şimdi böyle geldiğinde bile aslında soru basitse kafanız karışıyor. Sebebi şu, ay ne demek istiyor? Bakın burada çocuklar bize soruyla ilgili bir şey anlatmamış. Burada sadece reklamını yapmış. Burada bir şey yok. Tikat geç. Alta geçiyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramımızda mavi göklerde gösteri yapan Türk yıldızlarının gökyüzüne bıraktıkları izlerle oluşan açılar. Kısacası benden x açısını istiyor. Geri kalanda hiçbir şey yok. Yine reklam. Ne yapıyorduk? Biz ne dedik? Geometri soruları çözerken ilk yapacağımız şey kural bir. Paralelleri uzatmak. Paraleller ne? Bunlar. Bak B C ile D E paralelmiş. Uzatıyorum. Uzattım. Hemen kurallarımı hatırlıyorum. bir. Z kuralı. iki. Dış ters. üç. Yöndeş. dört. M kuralı. beş. Roket kuralı. altı. C kuralı. Tamam. Burası yüz iki dereceymiş. Z kuralını yapabilirim istersem. Ya da hemen yanındakini bulalım mı? Tamam, yüz seksen değil mi çocuklar? yüz seksenden çıkartın yüz ikiyi. yetmiş sekiz. Şurası yetmiş sekiz. Değil mi? Bunu niye buldum? Artık bundan sonra yapacak bir şey yok. Açıları yerleştir. Ah, Z kuralı. Z illa düz olacak diye bir şey yok. Ters de olabilir. Aslında iç ters de diyebiliriz buna biz. Aa bak. Bunlar da papyon, kelebek yetmiş sekiz. Gördünüz mü? Hangi kural? Roket kuralı. Üçünün toplamı kaç derece? üç yüz altmış derece.
yüz beşmiş. Roket kuralı üçünü topladım. üç yüz altmış eşit dedim. Devam ediyorum. Burada bir sürü kural var. M kuralı da var, roket de var. Ben ama önce şuradaki bir açı verildiyse diğerlerini bulabilirsiniz çocuklar. Bakın. Burası yirmi ise yüz seksenden çıkart yirmiyi. Burası yüz altmıştır. Neden? Çünkü burası yüz seksen derecedir. Bakın. Aynı şekilde burası da. Tamam yüz yirmi, yüz seksen ise yüz yirmiyi çıkart. Burası altmıştır. Bunları bulabilirim. Hangisini kullanacağım? Ben M'yi kullanmak istedim. İsterseniz burada kullanabileceğiniz başka şeyler de var. altmış artı yirmi x'i verecek. X eşittir altmış artı yirmiden seksendir diyebilirsin. Ama bunu görmeyip şunu da yapabilirsin. Burası yüz yirmi ise çocuklar burası da yüz yirmidir. O zaman şurada bir roket kuralı deyip yüz yirmi, yüz altmış ve x'in toplamına üç yüz altmış derecedir deyip x'e de ulaşabilirsin. Aynı şeydir. Cevap seksen Ceyhan. Evet, bunun başına bir yıldız koyuyoruz. Bu soru önemli. Neden? Burada kullanabileceğimiz bazı şeyler var. Onu yapacağız şimdi. Evet, bunun önemi ne? Aynı yöne bakan açıları topluyorsun. Tamam. Zıt yöne bakan açıların toplamı ile eşittir. İstiyorsan kural yedi diyerek yapabilirsin. Birbirine paralel doğrularda zikzak, biz buna zikzak kuralı deriz aynı zamanda. yedi zikzak kuralı. X, Y, Z'nin toplamı A ile B'nin toplamına zıt yöne gidenlere eşittir. X artı Y artı Z eşittir A artı B diye söylüyoruz. O zaman kırk, otuz beş, otuz eşittir altmış artı X diyoruz. Şurayı toplarsam yüz beş, altmış artı X'e eşitse X'i bulmak için altmışı yüz beşin yanına ters işaretle atarsam X eşittir yüz beş eksi altmıştan ne olacaktır? kırk beş. Cevap Adana. Bakın az önceki sorudan. Bu, eğer bu şekil varsa ne yapıyorduk? Paralelleri uzatıyorduk. Bir de ek bir tane daha paralel çiziyordum. Şu an şu ok çocuklar hepsinin paralel olduğunu, aynı yöne bakan oklar bunların birbirine paralel olduğunu gösteriyor diyoruz. Devam edelim.
Şimdi C kurallarını ben kullanmak istiyorum. Şurada bir C kuralımız var. İkisinin toplamı, şuraya Y diyeceğim. Buraya da M diyeceğim. Burada da bir C kuralımız var. Yani doksan beş artı Y yüz seksendir M kuralından. Aynı şekilde yüz yirmi artı M yüz seksendir, bu da M kuralından. O zaman yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarırsak M altmış. yüz seksenden doksan beşi çıkarırsak Y seksen beştir. Yerine yazalım. Bunu bulduk ya, soru bitti artık. Neden? Çünkü bunun tamamı üç yüz altmış derecedir çocuklar. Yani bakın X, M, Y tamamı üç yüz altmış derecedir. O zaman topluyorum. seksen beş artı altmış artı X yüz seksen derece ise toplarsam burasını yüz yirmi beş derece, pardon yanlış söyledim. yüz kırk beş derece yapacaktır. yüz seksenden yüz kırk beşi çıkarırsak M, şey pardon X otuz beş olacaktır diyoruz. Cevap Denizli. Evet, bu güzel bir soruydu. Şimdi bütün kuralları bir yerde yazarak konuyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, tüm kuralları bir yerde topladım. Ee, bir de böyle görün istedim açıkçası. Z kuralı iç ters, bunu tersten de çizebilirsiniz. Dış ters, yöndeş. Sonra M kuralı, aynı yöne bakanlar değil. Aslında bu kuralla zikzak beşinci kural aynı. Sadece e, göremeyebilirsiniz diye özellikle belirttim. Aynı yöne bakanlar diğer ortadaki dış yöne bakanı verecek. Burada A artı C, tabi burada en önemli şey paralellik. Hepsinde M ile N diye alırsak M paraleldir N diye söyledim. Aynı yöne bakanlar zıt yöne bakanların toplamına eşittir ve son olarak da roket kuralı üç açının toplamı üç yüz altmıştır. Bu konu bu kadar. Yani bundan sonrasında e, defterinizdeki soruları bir daha çözün hatta gerekirse. Çokgenlere geçiyor. Ama biz bu hafta e, bu konuyla ilgili ben size sorular vereceğim ve soruların e, K on iki ve e, öğretmeniniz üzerinden, sınıf öğretmeniniz üzerinden. Sonrasında e, soruların çözümleriyle ilgili de size e, materyal göndereceğim. E, takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.